I need you to start peeing in a bottle for me.
Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dünyanın en ucuz milyarderlerini izliyoruz.
My name is Amy Elizabeth, and I'm the world's cheapest multimillionaire.
Yani multimilyoner bir insansın. Multimilyoner demek hani böyle 1 milyonun değil, 1 milyondan <laughs> fazla paran var demek. Multimilyoner nasıl açıklayayım bilmiyorum yani. Hani hiç multimilyoner olmadım. <laughs> Ama yani kadın göğsünü gere gere şunu söylüyor. Ben dünyanın en ucuz multimilyoneriyim.
Personal net worth of $5.3 million.
5.3 milyon dolar. Kişisel varlığı kadının 5 milyon doların üstünde.
I came to her house. She asked me, did I want lunch? So I said, sure. She fixed me a tuna fish sandwich. As I'm eating the sandwich, I'm thinking, this is a little fishy.
İnanılır gibi değil. Kadın evine gelen misafire, kim bilmiyorum yani annesi olabilir veya bir akrabası olabilir veya arkadaşı olabilir. Evine gelen misafire kedi maması veriyor. Yaş ton balıklı kedi maması veriyor. Bu arada arkadaşlar söylemeden de geçemeyeceğim. Evet, yaş mamaların tadına baktım ve evet gerçekten de çok kötü tatları.
This is my one sponge. Some people might think this is a little nasty. Until it's falling apart and rotting, I don't see any reason to throw it away.
Neden atmıyorsun ki? Yani senin onu çöpe atmaman için bir neden ben bulamıyorum. Süngerin öyle olmasını bırak, böyle birazcık böyle bir tipi bozulduğunda falan direkt atman gerekiyor. Çünkü bu hijyenik bir şey. Sen onunla bulaşıklarını yıkıyorsun. Sen onunla temizlik yapıyorsun. Temizlik ürününün temiz olması gerekiyor. <laughs> Ay çok kötü ya sünger ya. Alt tarafı sünger yani. Git sana Scotch Brite böyle pahalı bir marka al demiyorum ki. Aslında Scotch Brite de pahalı bir marka değil. Pahalı mı? Her neyse konudan sapıyorum yine. Yani git ya, git ucuz böyle 1 dolarlık dükkanlar var ya hani böyle her şey made in China falan. Git oradan al 1 dolara sünger ya. Hatta 1 dolardan da ucuzdur yani bir tanesi.
Over here, I have one knife. I guard it with my life. It never touches water. I just wipe it down on a towel every time after I use it and put it back in the
Wow. <laughs> Suya değmiyor. Şimdi bıçağını kullanıyorsun. Nasıl temizliyorsun onu? Temizlemiyor. Sadece bir beze siliyor. İğrenç. Bu bıçak <laughs> olayı çok ciddi söylüyorum. Süngerden daha da iğrenç. Ve tekrar söylüyorum. Hani bıçak ne kadar pahalı olabilir ki ya? Git dandik ucuzundan bir şey al ya. Kadının yalnız çekmecesini gördünüz mü? Hiçbir şey yok. Bir tane bıçak var. <laughs> Ve kadın diyor onu böyle canım ciğerim gibi böyle <laughs> koruyorum, kolluyorum. Su değmiyor.
The way I got the house is when my ex-husband and I decided to divorce, he's got a good heart and he insisted that I keep the house because he knew that if I didn't keep the house, I would move into a hovel of a one-bedroom apartment.
Wow. Sanki biraz şanslısın ya hani. Okey tamam, süper ucuz ve biraz da böyle disgusting, mide bulandırıcı bir kadın olabilirsin ama çok şanslısın. Gerçekten de eski kocası böyle bir ev bırakmış. Nasıl? <laughs> Ve neden?
Amy won't pay anyone to clean her home, so her ex-husband volunteers to do it for free.
<laughs> Adam evi bırakmış. Bir de her hafta gelip kadının evini temizliyor. Sırf kadın evine çağırdığı kişiye para vermemek için. Yani evine birisini çağırmaması için. Para harcamaması için. İnanılır gibi değil. Ya zaten kadına evini bırakmışsın. Böyle bayağı böyle yani 1 milyon, 1 milyon olmasa bile yarım milyon. Hiç bilmiyorum emlak fiyatlarını gerçekten. Ama her neyse yani pahalı bir ev. Gördünüz kocaman bir havuz yani böyle bahçeli mahçeli. Onunla geçtim. Kadının evini temizliyor. Bir şey söyleyeceğim. Bizde mi bir sıkıntı var? Bunlarda mı bir sıkıntı var? Bir yerde bir terslik var ama.
And do the toilet, that needs it the worst.
Ay tuvaleti falan siliyor ya. Oranın daha fazla silinmesi gerekiyor diyor. Ay inanılır gibi değil.
Don't forget to get under the rim because you miss that a lot.
I'm glad to help her around the house with the cleaning.
Altlarını falan.
I do yard work.
Yard work. Bahçe işlerini de yapıyor. Hani temizliği yaptı. Bir de aynı <laughs> zamanda bahçeyi falan da temizliyor. Böyle bahçeye şekil veriyor. Hani kadın normal bir insan olsa evine temizlemesi için birini çağırır. Ayrıca bahçıvan çağırır. Dolayısıyla kadın bayağı böyle hani haftalık böyle bir 700-800 belki de 1000 dolar falan parayı cebine atıyor yani. Cebinden çıkmıyor daha doğrusu.
This is like free exercise for him. Keeps him in shape. Win, win, win all the way around.
<laughs> Kesinlikle çok doğru söylüyorsun ablacığım. Hani adam spor salonuna da gitmiyor. Zaten egzersizini orada senin bahçende yapıyor. Dolayısıyla oradan da para şey yapıyorsun. Kenara koyuyorsun. Yani oraya da ekstradan bir para harcamıyorsun.
Victoria is the only millionaire that I know that dumpster dive.
Bu da Victoria. Kadın çöplere giriyormuş. Hem milyarder hem de çöplerden eşya alıyor.
I want you to just try to see things from my point of view. And so your job is to figure out how much it costs to cook a frozen dinner in this microwave.
Oh my goodness.
Şimdi adamdan ne yapmasını bekliyor? Gidip elektrik şirketini arayıp bir işte şu zamanda burrito pişirmek bu mikrodalgada ne kadara mal olacak bana diye bunu mu sorup bunu mu öğrenmesini istiyor? Wow. Bu arada bu adam bu kadının nesi? Kocası, sevgilisi, erkek kardeşi.
I need you to start peeing in a bottle for me, please.
No.
Not that big a deal.
I'm really not that interested in peeing in a bottle.
Ama dürüst olmak gerekirse kadın en azından please dedi. En azından please dedi. <laughs> Bir insandan böyle bir şey isteyebilir misin ya? Hani adamdan şişeye işemesini istiyor.
Would you please do it to help save money?
Please. Lütfen benim <laughs> para biriktirmem lazım. Please, please, please. Lütfen, lütfen, lütfen benim için şişeye işe.
There's no difference, yeah.
Then we could poop in a bucket too, and then we could just take the toilet clear out.
All right.
Kadın tamamen tuvaleti kapatsın bence. Kapısını falan böyle kitlesin, şey yapsın, hani ulaşılamayacak bir şey haline getirsin tuvaleti. Dolayısıyla bu şekilde tuvalette kullanılmamış olur. Sifon çekilmez, ekstra su ziyanı olmaz, duş falan da almazsın, elini yüzünü de yıkamazsın, değil mi? Eğer çok elini yıkamak istiyorsan mutfakta yıkayabilirsin. Yani bütün bunlar için tuvalete gitmenin bir anlamı yok. Adam zaten şişeye işiyor. Kovaya da büyük tuvaletini yapıyor. Dolayısıyla tuvalete ihtiyacın yok ki.
So I'm in the kitchen cooking. I realized, wow, he's taking a long shower. Oh my goodness. I hear money going down the drain.
Yani böyle bir kadının kocası ya da sevgilisi niye oluyorsun? Senden şişeye tuvaletini yapmanı isteyen bir kadından bahsediyorum. Kadın gidiyor suyu kapatmaya ve
You turn the water off?
Yeah, you're like so thick-headed.
İnanılır gibi değil. Adamın kafasında şampuanlar, sabunlar falan kaldı.
I made my point, didn't I?
Okay, that isn't the right way to prove a point. Yeah, turn the water back on, please.
Did I make it though?
No, you didn't make any point at all.
I turned the water on if you agree.
You just pissed me off.
İnanılır gibi değil ya. Adam kafasında sabunlarla falan kaldı yani. Misafirleri geliyormuş. Kadın yemek yapıyormuş onlara. Bakalım kadın ne yemek yapacak? <laughs> Ha, diğer kadına geçtik.
Handy dandy water heater timer. I set it for 22 minutes so I know exactly when my shower is ready, because God forbid I waste an extra minute on that water heater. It saves me over $80 a month on my water bill.
80 dolar nasıl yani? Sen zaten tek başına yaşıyorsun. 80 dolar su faturandan nasıl kar ediyorsun? Senin zaten bir kişi yaşayarak hani 80 dolardan fazla su faturası ödememen gerekiyor. Değil mi? Hani ne kadar ödüyor ki bu kadın acaba su faturası? Çok merak ettim şimdi.
All right, what is this again?
That's carrot.
All right, so this is the burdock.
Yeah.
Ey, düşünsenize yemek pişirmişsiniz ve sizin kocanız veya erkek arkadaşınız veya sevgiliniz veya <laughs> kardeşiniz. Hala çözemedim kimin kim olduğunu. Diyor ki bu ne diyor, yemeğin içinden şeyleri çıkarıp yani.
Is from a local bakery. I'm almost hesitant to tell you the history of this cake. Oh my God. What is this?
Kadın misafirlerine ikram ettiği keki çöpten almış.
This out of the dumpster.
Evet, şu anda onayladı beni. <laughs> Ve bebeğin surat ifadesi. Aa! <laughs> Güzel yakalamışlar.
Wrapped, completely untouched.
You got?
Topping is my own invention, pureed wild strawberries from my garden.
Did you wash them thoroughly?
Listen.
Tabii ki de yıkamadı. <laughs> Ne bekliyorsun? Kadın insanların tuvalete girmesini, sifonu çekmesini, duş almasını falan istemiyor yani. Tabii ki de bahçesinden topladığı çilekleri yıkamadı.
I'm going to pass on dumpster cake. Really not my thing.
Ya bence de.
Much more dangerous thing. My mother is really passionate about what she does, and so what if I get a little bit of diarrhea?
Bir dakika, kadının çocuğuymuş bu. <laughs> Düşünsene kendi oğluna çöpten çıkardığın keki veriyorsun. Ya ve zenginsin yani, hani paran var.
You can open your eyes now. I can give this to Steve as like a gesture or a token of like welcome to our house together.
Let me guess, dumpster?
Yeah, people like put things by the dumpsters and they don't put it in the dumpster.
Okey, şimdi anladım, tamam. Çöp kutusundan elektrikli süpürge bulmuşsun ama o elektrikli süpürgeyi çöp kutusundan çıkarıp, çöp bidonundan, böyle büyük bidonlardan çıkarıp niye yemek masasının ortasına koyuyorsun? Bu insanların kafa olarak, psikolojik olarak kesinlikle ve kesinlikle normal olmadığı konusunda hemfikir olabilir miyiz?
This is my beautiful home. As you can see, it's full of upscale furniture. I like nice things, but I don't like to pay for them.
Amy works hard to stay well below a $1,000 monthly budget.
$1000. 1000 dolar. Wow. 1000 dolar bir ay için gerçekten de <laughs> çok ama çok düşük bir rakam yani bir kişi için. Bilmiyorum kadının nerede yaşadığını da. Kadının evi çok güzel. İyi yaşamak istiyorum diyor ama diyor para harcamak istemiyorum diyor.
And although she can afford a more comfortable lifestyle, she saves more than $200,000 annually by refusing to buy anything new.
Evet, bu kadın <laughs> bize nasıl zengin olmamız gerektiğini anlatıyor. Yeni hiçbir şey almıyorsun ve bu şekilde zengin oluyorsun. Para harcamıyorsun. Hani insanların para harcamadan zengin olduklarını biliyorum. Yani çok fazla para harcamadan, ihtiyacın olmayan şeyleri almadan falan çok rahat bir şekilde para biriktirebilip yatırım yapabiliyorsun. Yani hani iyi bir gelirin olduğunu varsayarsın. Ama bu insanlar gerçekten de <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ucuz insanları izlemeye devam edelim mi? Aşağıda yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Ayrıca videoyu kapatmadan önce klasik hatırlatmam da gelsin. Arkadaşlar lütfen ama lütfen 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 kanalıma abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Öyleyse en kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.